Anadolu Ajansı tamam.
Kolay gelsin.
Güle güle Beyaz Bey, güle güle. Güle güle sağ olun.
Bunlar çok hassas. Bunu da divana teslim edeceğiz. Şöyle, başkanım o da size teslim etmemiz lazım.
Aynen öyle.
471 üye de burada arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Yani 400 ıslak imza alırken herkesin TC'sini almak zorundasın. Yoksa herkes.
Evet, Necati Bey bekledik. Saat 6'ya kadar geldi süresi içerisinde müracaatını yapmak üzere. Ancak kendisinin de az önce ifade ettiği gibi %5 oranı olan, genel kurula katılma hakkı sahip üyelerinin %5'i olan oranı çok az bir sayıyla tamamlayamadı. Tamamlayamadığı için adaylığı gerçekleştiremedi. Kendi ifade etti. Kendisine bu çalışmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Geçmişte Trabzonsporluğu nasılsa devamını sağlayacağına inancımız sonsuzdur. Sonuç itibariyle genel kurula bu akşam itibariyle sona erdi müracaat başkanlık olarak. Tek adayla gideceğiz. Teşekkür ediyorum.
Evet, Trabzonspor'umuzun kongre sürecine katkıda bulunmak üzere çok kısa bir sürede yola çıktık. Yaklaşık bir haftalık süre içerisinde adaylığımızı açıkladık ve sağ olsun divan başkanımız, divanımızın heyetiyle birlikte istişare içerisinde elimize ulaşan kongre üyesi listemizi 4 gün önce aldık ve yoğun bir çalışma yaptık 18 ilçemizde. 471 imza topladık. Burada imzamız. Tüzüğümüzün gereği biliyorsunuz %5 imzaya ulaşmamız gerekiyor. Dolayısıyla biz bu imzaya ulaşamadık. Yani 29 imzada veya 24 imzada bulamadık. Bulamadık diyelim, süremiz yetişmedi. Öyle söyleyelim. Ama ben bunu böyle değerlendiriyorum. Trabzonspor çok büyük bir camia. Biz de bu camianın bir neferiyiz, askeriyiz. 11 yaşından beri Trabzonsporluyuz. Ben bu sürece katkı sunduğumuza inanıyorum. Bütün ekip arkadaşlarımızla Bu desteğimiz tek adaylı, öyle anlaşılıyor ki tek adaylı kongreye gidiyoruz. Bu desteğimiz de Sayın Ertuğrul Doğan Başkanımıza da devam edecektir bu heyete. Biz asla Trabzonspor'a, Trabzonspor'un başkanına, heyetine, divanına küsemeyiz. Öyle bir lüksümüz yok. Ben bu süreçte Sayın Başkanımız bize randevu verdi. Bizi de saat 18'e kadar bekledi. Sizler de geldiniz. Teşekkür ederiz.
Anadolu Ajansı tamam.
Güle güle Zeyyat Bey, güle güle. Güle güle Sami Bey.
Bunlar çok hassas. Bunu da divana teslim edeceğiz. Şöyle, başkanım bunu size teslim etmemiz lazım. 471 üye de burada arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Yani 400 ıslak imza alırken herkesin TC'sini almak zorundasın. Yoksa herkes
Evet, Necati Bey bekledik. Saat 6'ya kadar geldi süresi içerisinde müracaatını yapmak üzere. Ancak kendisinin de az önce ifade ettiği gibi %5 oranı olan, genel kurula katılma hakkı sahip üyelerinin %5'i olan oranı çok az bir sayıyla tamamlayamadı. Tamamlayamadığı için adaylığı gerçekleştiremedi. Kendi ifade etti. Kendisine bu çalışmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Geçmişte Trabzonsporluğu nasılsa devamını sağlayacağına inancımız sonsuzdur. Sonuç itibariyle genel kurula bu akşam itibariyle sona erdi müracaat başkanlık olarak. Tek adayla gideceğiz. Teşekkür ediyorum.
Evet, Trabzonspor'umuzun kongre sürecine katkıda bulunmak üzere çok kısa bir sürede yola çıktık. Yaklaşık bir haftalık süre içerisinde adaylığımızı açıkladık ve sağ olsun divan başkanımız, divanımızın heyetiyle birlikte istişare içerisinde elimize ulaşan kongre üyesi listemizi 4 gün önce aldık ve yoğun bir çalışma yaptık 18 ilçemizde. 471 imza topladık. Burada imzamız. Tüzüğümüzün gereği biliyorsunuz %5 imzaya ulaşmamız gerekiyor. Dolayısıyla biz bu imzaya ulaşamadık. Yani 29 imzada veya 24 imzada bulamadık. Bulamadık diyelim, süremiz yetişmedi. Öyle söyleyelim. Ama ben bunu böyle değerlendiriyorum. Trabzonspor çok büyük bir camia. Biz de bu camianın bir neferiyiz, askeriyiz.
11 yaşından beri Trabzonsporluyuz. Ben bu sürece katkı sunduğumuza inanıyorum. Bütün ekip arkadaşlarımızla. Bu desteğimiz tek adaylı, öyle anlaşılıyor ki tek adaylı kongreye gidiyoruz. Bu desteğimiz de Sayın Ertuğrul Doğan Başkanımıza da devam edecektir bu heyete. Biz asla Trabzonspor'a, Trabzonspor'un başkanına, heyetine, divanına küsemeyiz. Öyle bir lüksümüz yok. Ben bu süreçte Sayın Başkanımız bize randevu verdi. Bizi de saat 18'e kadar bekledi. Sizler de geldiniz. Teşekkür ederiz.
Anadolu Ajansı tamam.
Güle güle Seyhan Bey, güle güle. Güle güle Sami Bey.
Bunlar çok hassas. Bunu da divana teslim edeceğiz. Şöyle, başkanım bu da size teslim edilmemiz lazım.
Aynen öyle.
471 üye de burada arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Yani 400 ıslak imza alırken herkesin TC'sini almak zorundasın. Yoksa her birisi.
Evet, Necati Bey bekledik. Saat 6'ya kadar geldi süresi içerisinde müracaatını yapmak üzere. Ancak kendisinin de az önce ifade ettiği gibi %5 oranı olan, genel kurula katılma hakkı sahip üyelerinin %5'i olan oranı çok az bir sayıyla tamamlayamadı. Tamamlayamadığı için adaylığı gerçekleştiremedi. Kendi ifade etti. Kendisine bu çalışmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Geçmişte Trabzonsporluğu nasılsa devamını sağlayacağına inancımız sonsuzdur. Sonuç itibariyle genel kurula bu akşam itibariyle sona erdi müracaat başkanlık olarak. Tek adayla gideceğiz. Teşekkür ediyorum.
Evet, Trabzonspor'umuzun kongre sürecine katkıda bulunmak üzere çok kısa bir sürede yola çıktık. Yaklaşık bir haftalık süre içerisinde adaylığımızı açıkladık ve sağ olsun divan başkanımız, divanımızın heyetiyle birlikte istişare içerisinde elimize ulaşan kongre üyesi listemizi 4 gün önce aldık ve yoğun bir çalışma yaptık 18 ilçemizde. 471 imza topladık. Burada imzamız. Tüzüğümüzün gereği biliyorsunuz %5 imzaya ulaşmamız gerekiyor.
Dolayısıyla biz bu imzaya ulaşamadık. Yani 29 imzada veya 24 imzada bulamadık. Bulamadık diyelim, süremiz yetişmedi. Öyle söyleyelim. Ama ben bunu böyle değerlendiriyorum. Trabzonspor çok büyük bir camia. Biz de bu camianın bir neferiyiz, askeriyiz. 11 yaşından beri Trabzonsporluyuz. Ben bu sürece katkı sunduğumuza inanıyorum. Bütün ekip arkadaşlarımızla. Bu desteğimiz tek adaylı, öyle anlaşılıyor ki tek adaylı kongreye gidiyoruz. Bu desteğimiz de Sayın Ertuğrul Doğan Başkanımıza da devam edecektir bu heyete. Biz asla Trabzonspor'a, Trabzonspor'un başkanına, heyetine, divanına küsemeyiz. Öyle bir lüksümüz yok. Ben bu süreçte Sayın Başkanımız bize randevu verdi. Bizi de saat 18'e kadar bekledi. Sizler de geldiniz. Teşekkür ederiz.